Ver bir de ben deneyeyim şunu. Ver ver.
Sedat! Sedat! Az daha sokuyordum lan. He. Gel bak, Mustafa da deniyor şimdi.
Gel be.
Dur dur. Bana bak, tamamen gözlerime bak.
Deniyor mu?
Olmuyor be. Gel bak gel.
Hadi be.
Gel oğlum, hakem heyeti gibi. Ben yalnız bakın gözlerime bakmak zorundayım.
Aynı boyda olacak, gözlerine bak.
Hakem, hakem sen de gel hakem. Sen dene. Üçümüz üstüne şampiyon kim çıkacak amına koyayım?
Girdi lan. Girdi.
Ha?
Girdi.
Bak bunun bana tamamen bana gözlerine bakması lazım. İçine sokarken. Onun içine sokmaya çalışacak. Yapan yok la feyz. <laughs> Bunu imkansız. Fizik kurallarına göre yapmak imkansız. Ama sen bak tam bana bakacaksın gözlerime.
Girmiyor ama.
Hiç gözlerini ayırma benden.
<laughs> Kaymıyor lan.
Ayırma. Aşağıda ne?
Sallamayacak kafanı. Giriyordu ama yanlış söylemeyin.
Girmiyor. Al sen de.
Getir bakayım.
Para nerede?
Ne?
Para nerede?
Aha işte.
20 milyon.
Git 20 milyon getir lan.
Niye?
Parayı alacağım oğlum.
Neyse dursun dursun dursun.
Evet tamam.
Dur lan alım ıslak.
Yapma.
Bak gözüme bak.
Bak.
Alakası yok.
Kafanı falan böyle öne eğdirmeyeceksin.
Öne eğersen tabii direkt düşer içine. Şu şekilde.
Direkt düşer böyle.
Getir bak.
Tekin yapar onu.
Sallaya sallaya bak böyle.
Getir bak. Gel al lan. Tekin'e daha dur siz bir deneyin. Yoksa Tekin'e para vermeyin. Evden dışarı para çıkmasın değil mi Tekin?
Değil mi?
Tekin'e yemek ısmarlarız.
O da bize bir çiğ köfte ısmarlar. Ya ne diyorsun şeyin?
Ne yaparım?
Hadi bak. Gel bak. Şöyle gel.
Böyle sokayım daha iyi bak.
Öyle. Çok öne gelmeyecek. Çok öne gelmeyecek.
Tamam işte. Tamam iyi. <laughs>
Çok öne gelmeyecek. Şu şekilde. Ha?
Öyle mi?
Ha?
Ha?
Tamam hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Gülme gülme hadi.
Yapamazsın.
Yapamam tabii değil.
Karşıda bak, karşıdan bak.
Anladın mı?
Dur dur, Halil geldi.
Dur dur. Hadi gel hadi.
Halil de hakem olsun.
Halil Tekin'e şey yapabilecek mi bakacağız bakalım. Tekin'e gidelim.
Hadi hadi.
Hadi. Aha girdi çıktı.
Lan o 20 milyonu ben alacağım hepinizden lan yapıp amına koyayım.
Evimizin aşçısı, bulaşıkçısı, steward'ı hepsi geldi.
Ya dur hadi bak. Salak ben sokarım oğlum. Hadi atla.
Mutfak robotu.
3, 2, yanlış yapıyorsun. Yanlış.
Ya ne yanlış?
Çok önde duruyor.
Ne yanlış?
Yanlış yapıyorsun.
Karşı bir kere başını indirmeyeceksin bir kere.
Sen dur burada, ben dik duracağım. Dur. Tamam.
İndirmeyeceğim.
Başını indiriyorsun başını.
Ya indirmiyor.
Şöyle.
Ya girmiyor. <laughs>
Beceriksizsin ya.
Bacanak.
Tekin yapsın, Tekin.
Dene bakalım.
Dur dur dur, Halil yapsın Halil.
Hayır yapsın, hadi bırak.
Dur dur.
Ben sokarım oğlum.
Dur dur. Halil yapsın. Hadi oğlum.
Hadi yavrum.
Halil kemerini gevşet yavrum.
<laughs>
Oğlum sen göbek bugün şişti ya.
Bana bakacaksın. Göbek göbek olursa ya göbek nerede oğlum?
Sen gideceğim şimdi.
Hı?
Gideceğim mi?
Ya alacağım.
Halil şişeyi kırdın lan.
<laughs> Kafana.
Nereden geliyor oğlum?
Kafayı indirmeyeceksin ya.
Oğlum bugün olmuyor işte.
Kafayı indirmeyeceksin ya.
Olmuyor.
Ya oğlum ben çok kötü yorgunum ya.
Tekin yapsın, Tekin. Tekin aramızdan
Ali sen dene bir, sen dene.
Ana koyayım
Sen dene bir.
biz iddialaşıyoruz, Tekin yapacak parayı alacak amına.
biriniz buldu bunu.
Hadi yap bir tane. Facebook'un gelirleri. Ben git.
Olmuyor ya.
Evet.
Göz temasını kurmuyoruz ama
Evet 2-3 defa dene.
Geç karşıma geç.
Sedat sen kuracaksın.
2-3 defa dene gitsin bir de.
Karşıma geç. Karşıma geç.
Ali.
5 hakkım var.
Şu şekilde. Şu şekilde.
5 hakkım var.
Işık gözüne gelecek. Şu şekilde. Tamam.
5 hakkım var.
Beşinci hakkımda son. Kafanı indirmeyecek.
Kafa yukarıda. Şunu bir saçının oraya koy bakalım. Kafa yukarıda. Yukarıda.
Oğlum.
Helal olsun. Çolak operasyon. Evet, operasyon sayın seyirciler.
Evet.
Bakın. Evet sayın seyirciler.
Oğlum. O zaman bana...
Evet, büyük.
Yazan, oynayan ben Stewart Ali.
Ali Ak.
Aşçımız Halil, proje sahibi.
Oğlum proje var. Oğlum o zaman bana...
Mağdur
O zaman bana şey...
Kokuyor. Kokuyor.
ve Jön Türk.
Allah belanı versin.